Konuşmaları için Sayın Çevre Bakanımız Doktor Hamit Bakır, Bakırcı'yı buraya davet ediyorum. Buyurun.
Sayın Bakanım, Sayın Hocam, Kıbrıs Tabipler Birliği'nin değerli üyeleri, sayın sivil toplum örgütlerimizin temsilcileri, değerli basın mensupları. Öncelikle Tabipler Birliği'mize ve başkanına böyle bir çalıştay hazırladığı için teşekkür ederiz. Biz göreve geldiğimiz günden beri hep aynı şeyi söylüyoruz. Yani bu ülke hepimizin, bu çevre hepimizin, hepimiz birlikteyiz. Bu geminin içerisinde beraber yolculuk ediyoruz. Bu gemi batarsa hepimiz batarız, kimse kurtulamaz. Yüzecekse de hep beraber yüzdüreceğiz. Onun için işbirliği, Sayın Bakanımın da dediği gibi her dalda, yani devletin bütün birimlerinde ve bütün sivil toplum kuruluşlarıyla birlikte hareket etmezsek bu işin çözümü olmayacak. Bu hava kirliliğini, deniz kirliliğini, ses kirliliğini, birçok işte su kirliliğini, atık suların kontrolü gibi şeyleri hep birlikte yapacağız, planlayacağız ve hep birlikte yürüyeceğiz. Eğer bu şekilde hareket edemiyorsak hiçbir noktaya da varamayacağız. Öncelikle bunu belirtmek istiyorum. İkincisi, çevreyle ilgili eğer bir yerlere varmak istiyorsak, köklü bir çözüm istiyorsak eğitim şart. Okullarımızda eğitim şart. Sadece işte basın yoluyla, duyuru yoluyla değil, okullarda eğitimle bu işin üstesinden gelebileceğimize inanıyorum. Dolayısıyla inşallah önümüzdeki sene e, uğraşlarımız sonucunda eğitime de bu çevre konusunu sokacağımıza inanıyorum. Şimdi bir kere hükümetimiz de bu konuyla ilgili çok önemli e, çalışmalar içerisinde ve bu olayı çok önemsiyor. Geçen dönem çevre dairesi olan e, bir durumdan bugün Çevre Bakanlığı'na, Çevre ve Doğal Kaynaklar Bakanlığı'na geldik. Dolayısıyla hükümetimizin de desteği arkamızdadır. Bunu bilmenizi istiyorum. Evet, e, başkanımızın gösterdiği gibi Magosa Limanı'na gittik, hep birlikte gördük. Oradaki sorun gerçekten büyük. Bunun üstesinden gelebilmek için de elimizden geleni yapacağız. Bir toplantı gerçekleştirdik. Hem bu çevre kirliliğine yol açan şirketler, hem sivil toplum, hem bakanlık olarak. Bunun da çözümünü tabii bir süre verdik e, gerekli yatırımcılara. Bu sürede bayramdan sonra doluyor. Hep birlikte gidip göreceğiz. Eğer herhangi bir faaliyet gerçekleşmediyse, Sayın Sendika Başkanımız da oradan bakıyor. E, bunun üstesine gideceğiz ve gerekli cezai müeyyide uygulanacak. Ama önemli olan her zaman söylediğim gibi ceza değil. Yani biz bağcıyı dövmek istemiyoruz, üzüm yemek istiyoruz. Bir sonuca varabilmek. Dolayısıyla da iyi niyetle biz bunun üstesinden gelebileceğimize inanıyorum ve geleceğiz de.
Böyle bir çalıştayda özellikle bulunmak e, bizi de gururlandırdı. E, ben biraz da Aksa'ya değinmek istiyorum. Şimdi Kıbrıs bir ada ülkesi. Dolayısıyla sürekli olarak etrafından geçen petrol gemileri, petrol tankları var ve bir borsa oluşmuş durumda. Dünyanın da en büyük e, sıkıntılarından biri enerji. Zaten ufak tefek bir deniz kirliliğimiz her zaman için oluyordu. Kıyılarda bazen görüyorduk işte kumun üzerindeki ziftleri. Ama Aksa'ya kadar böyle büyük bir çevre kirliliği maalesef oluşmamıştı. Büyük bir talihsizlik eseri böyle bir çevre kirliliği oluştu. Bunun sonucu olarak da o bölgedeki bazı deniz canlıları etkilendi ama denizimiz çok kötü bir şekilde kirlendi. Temizlik aşamaları devam ediyor. Tabii yüzde doksan dokuz olarak basında açıklandı ama maalesef yüzde doksan dokuz değil. Biz bunun takipçisiyiz çevre dairesi olarak. Ee, kıyılardaki, kayalardaki kirlilik devam ediyor. Hatta denizin altında kalıplaşmış bir şekilde, katılaşmış bir şekilde duran karbon atıkları da hala var. Dolayısıyla bunların da temizlenmesini bekliyoruz. Biz bu işin takipçisiyiz ve takipçisi olacağız. Evet, ben hepinize buradan tekrar teşekkür etmek istiyorum. Çalıştayınızda da başarılar diliyorum. Gene söylüyorum, iyi niyetle çözemeyeceğimiz hiçbir şey yok. Hep birlikte bu işi çözeceğiz. Size çalıştayınızda başarılar diliyorum. Bunun sonuçlarında da mutlaka biz de katkı koymak isteriz, değerlendirmek isteriz. Hepinize iyi günler dilerim. Kolay gelsin.